Gel. Nerede kaldın sen? Saat kaç, haberin var mı?
Çiftlikten çıkarken söyledim ya, ev bakmaya gittim. Hatta bir tane buldum. Tam da gönlümdeki gibi. Çarşının içinde. Babaannem çarşının hareketliliğini çok sever. Denize de yakın. Ablamla yürüyüş yaparlar. Çok iyi olur diye düşündüm.
Gerçekten gidiyorsun. Peki çalışmak için nereyle anlaştın?
Söyledim ya sana daha önce. Kasabada bir şirket.
Onu biliyorum. Şirketin adı ne? Ne iş yapıyor? Nerede? Kim bunlar? Nedir? Onu soruyorum.
Orgo Tarım. Ortaklı bir şirket.
Hakikaten onlarla mı çalışacaksın? Ha? Sen onların kullandığı yönteme karşı değil miydin?
Bakıyorum da şirketle alakalı bayağı bir bilgiye sahipsin. Ama anlayamadım neden bu kadar ilgilendin ki? Senin için önemli olan buradan çekip gitmemiz değil mi? Neden önemsiyorsun ki nerede çalıştığımı?
Tarım ilaçları ile ilgili bana nasıl kafa tuttuğunu hatırlayınca şimdi bunlarla çalışacak olman biraz tuhafıma gitti doğal olarak. Uyguladıkları yöntem hiç sana göre değil. Bunu ben bile biliyorum. Ama işte insanoğlu değişip dönüşebiliyormuş demek ki. Sen de sonunda bu yönteme boyun eğeceksin.
Sen benim ne zaman bir şeye boyun eğdiğimi gördün? Kullandıkları yöntemi asla kabul etmeyeceğim. Orada olduğum sürece de doğrusunu anlatmaktan vazgeçmeyeceğim. Ki hatırlarsın, sana da aynısını yapmıştım.
Senin ideallerinin gerçek dünyada bir karşılığı var mı sanıyorsun? Sen hala bir prensessin. Ve hayatı bu çiftlikten ibaret bir masal sanıyorsun.
Sana bir prenses olmadığımı ben daha önce de söyledim.
Evet söyledin. Ama ben o zaman ne düşünüyorsam şimdi de aynı şeyi düşünüyorum. Bana bak. Dünya senin sandığından çok daha acımasız bir yer. Kurallarına uymazsan seni yaşatmayacak bir yer dünya. E malum sen de kurallara uymayı pek sevmiyorsun.
Belki burada yaşamadın. Ama gittiğin yerde kurallara uymazsan, onlara kafa tutarsan seni kapının önüne koyarlar. Ve kimse de ben değil, senin prensesliğini mazur görsün.
Bana söylüyorsun ama sen mi kendini fazla kaptırdın masala? Beni kapının önüne koyarlarsa koysunlar, sana ne ki bundan? Prens değilsin, bir şey değilsin. Prenses de gidiyor işte. Bir daha karşılaşmazsın, olur biter.
Git.
Oğlum, siz boşanıyormuşsunuz, doğru mu? Şehnaz siz konuşurken duymuş. Ayrılacakmışsınız. Doğru mu söylesene oğlum.
Abicim doğru mu? Ne oluyor?
Yani...
Anne! Anne! Şehnaz kolay gelsin. Anneciğim.
Sakin.
Anneciğim iyi misin?
İyiyim, iyiyim çocuklar, tamam telaş yapmayın. Tamam, tamam iyiyim, iyiyim, tamam, tamam. Bir şeyim yok, başım döndü sadece biraz. Of. Ay, iyiyim tamam, merak etmeyin.
Sen var ya, sen bu kadının sebebi olacaksın.
Tamam çocuklar ben iyiyim hadi. Hadi geçin yerinize. Biraz tansiyonum şey oldu hadi. Tamam bir şeyim yok başım döndü sadece oturun hadi. Tamam annem tamam iyiyim iyiyim tamam. Tamam hadi. Hadi. Ay. Ne oluyor? Anlat bakalım oğlum.
Yok bir şey annem, düşünme sen bunları ne olur. Yengem nereden çıkarıyor anlamıyorum.
Aman oğlum tamam. Bana bir daha böyle kötü sözlerle gelmeyin. Tamam mı?
Tamam anne, merak etme sen.
Hatırladın mı bu mektupları?
Bir an bile unutmadım ki. Biliyor musun? Dedenle olan sevdamız hep aklımda.
Ne güzel.
Aa, kurdelem düşmüş Zeynep. Sen de mi görmedin? Ay bu kurdele çok önemliydi kızım. Hani gideceğimizi unutursan bana gösterip hatırlatacaktın ya.
Ah sultanım. Keşke kalabilseydik. Keşke seni buradan hiç ayırmasaydım. Ama yapamadım.
Kızım, bunları konuştuk ya. Böyle tekrar edip canını sıkma. Ben burada hiçbir şeyimiz kalsın istemiyorum yavrum. Özellikle dedenin eşyalarını iyice topla. Ona ait olanların hepsini yanımda götürmek istiyorum.
Yok. Bir yere kaldırmışımdır ben onu. Bulunca veririm sana.
Umarım kaybolmamıştır. Babaannem için çok kıymetli o yüzük.
Yok merak etme. Buralarda bir yerdedir.
Zeynep, sana söylüyorum kızım, duymuyor musun?
Duydum sultanım, duydum. Merak etme. Benim bir işim var. Ben hemen onu halledip geleyim, olur mu? Sen burada bekle.
Olur kızım, olur tabii.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.